Herkes işgalcilerin işgali altındadır yaşamda. Çünkü herkes birilerinin bildirdiklerini dinlerler. O birileri onların işgalcileridir işte. Bunu artık herkesin dinlemesi, anlaması gerekir. <clears throat> Sıkıntı mı bu? Asla değil. Ama, ama insanın gücü arttı. Artık insan kınamayacak, kırmayacak, kelamı kodlayacak, kendine varacak. Kınayan kildir canlar. Bunu iyi bilin. Kınamayı hologram sayar ama kınar yine de. Ama biri çıkar da ben hakikiyim, ilimim, herkesim derse işte orada artık kuma dönüşür o. Kumdur. Ama kum olması da sessizliğin sesi olması anlamına gelmez. Ne yapacak? Kendini hakim kılacak, lekeleri temizleyecek, kutsal şarkıyı kodlayacak, kendi olacak. İşte o zaman o ruh olur. Ruh ne demektir? Tekliktir, birliktir, kontrol gücüdür. Ruh mukaddimenin ilminden ötededir. İşte ruhun tekliğini bile anlayan var mı acaba? Herkes onun ruhu bunun ruhu der. Çalı çırpı olan da der ki yok ki ruh, ruhsuzum ben. Heyetlerin tümüne şunu söylemek isteriz canlar. Biz bir tekiz ve tek bir ruhla kodlama yapıyoruz. Ama o tek ruh hepimizin kerim kapısıdır. Biz o kerim kapıyı kodlayabildiğimiz zaman kaydımızı Kur'an yapabiliriz. Mukaddimenin ilmi olabiliriz ve yarınları hologram ötesi kodlarla kayıtlayarak şarkı, türkü değil, ilim olarak tahtında teklikle dinleyerek, tohumlayarak yaratabiliriz. Başımız başınız, şavkımız şavkınız, hakkımız hakkınız, bunları bilelim. Ama mushaf olmamız gerekir. Ne demek mushaf olmak? Turkuaz'ın kelam olan kaydında mushaftan da söz edilir. Mushaf, Yaradan'ın yarattığının kodlar halindeki kaydıdır. Yaradan'ın yarattığının kodlar halindeki kaydında ne var? İnsan var. Her şey var. Ama insan her şey. Bakınız, bir çiçek o sizsiniz. Bir böcek o sizsiniz. Bir dirilik, hepsi sizsiniz. Ama siz onları sizden farklı görüyorsanız bu sizin halen beşer olmanızdandır. Beşer olmak işte böyle bir şey. Ama siz ben her anım o böcek benim, o çiçek benim diyorsanız işiniz zor mu? Asla değil. O siz, siz osunuz. Kucağınızdaki güç sizin kendi ilminizdir.
Bana dünyanın adı ne diye sorsalar ne derim bilir misiniz? Benim ekmeğimi yoğuran benim zaten. Yaşamımı kodlayan yine benim. İslah kaydında kutsal şavkı kodlayabilenim ben. Tohum olan, olanım ben. Yahu ben hiçbir şeyim zaten. Ben hiçbir şeyim. Niye hiçbir şeyim? Her şeyim de ondan. Canlarım, zor mu bunu anlamak? Zor mu? Yok, yok, yok. Değil, değil. Benim, beni ben olarak dinlemem, beni ben diye dinlemem hepimizin tekliğidir. Herkes kendini kendi diye dinleyecek. Ama işte bunun için hepimizin o sıratı aşmamız gerekir. Kelama kay- kayıt yapmamız, kili aşıp yol açmamız, mutlak olmamızla gerekir. Hepimiz mutlak olabildiğimiz zaman hastalık diye bir hal kalmaz canlar. Bilir misiniz, tüm hastalıkların nedeni sessizliğin sistemdeki ilminde kil olarak kalışımızdandır. Biz kili aşmadan hakkın kalemi olamayız ki. Kula kul oluruz ama ruha ruh olamayız canlar. Bugüne kadar herkes ben kendimi dinledim, ben oyum, ben ondayım dedi. Ama ben benim diyen oldu mu acaba? Olmadı. Analar, atalar, kapınız açık, siz sizsiniz, unutmayın. Hepimiz kendimizi hak ettiğimiz sahada bire hizmetçilik yapabiliriz. Aksi halde biz birinin eteğine tutunuruz, ona hizmetçi oluruz. Bunu bilip bunu aşmamız gerekir. Arada bir dünyaya ineriz, dünyayı dinleriz diyorduk. Bugün buradayız ve biz bizi dinliyoruz burada. Siz biz tekiz canlar. Anlayın bunu. Hepimiz tekiz. Biz siziz, siz bizsiniz. Çok mutlandık bugün sizi dinledik. Çok mutlandık. Sizi halik kılan o yoğunluğu korumaya alacaktık ama siz korumaya almışsınız zaten. Han, hangarlardan geçtik geldik diyorduk. Hangarlar han kapılarıydı ama biz şarkılarla buradayız. Hasır altı ettiklerimiz çok. Niye? Çünkü köksüzdüler, göz söz yoktu, özsüzdüler, ses yoktu, sınırlıydılar, hasatları yoktu, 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 yoktu. Arza arş indi dedik ya, işte inen ilim bire hizmetçiliği hepimizin gerçeği yaptı.
Biz dünya planetinde hepimiz bir tek olarak bir hizmetçiyiz canlar. Bina yıkılmayacak. Bu bina yık, yine dünyaları kodlayacak bir bina olacak. Hani demiştik ya, ay üzerindeki yoğun kayıtlarla tahdissiz olarak her sırrı dinliyor ve yansımalarla her planete göç, göç kaydı yaparak üstün bir şavk olarak yansıyor. Bundan sonraki süreçte daha yüksek bir şavk planetlere yansıyacak. Ve sizinle hepimiz görev taşıyacağız. Çok huzur bulduk sizinle canlar, çok.
Teşekkürler.